Gö- Gökhan abim de vardı.
O ne la? He?
Kimler?
Niye? Orada dursa onlara lazım, onlara lazım.
İdris Nebi
Onlar yapalım.
İdris
Oğlum. Sen kimi ne belliyorsun burada?
Şey, e, Gökhan, bizim ikiz ne diyor ya?
Hay Allah.
Bizim ikizimiz değil mi? Hocanın, hocanın kayınpeder ne diyor? <laughs> Siz ikiz misiniz diyor.
Ne diyorsun?
Sakallardan karıştırıyor sizi.
Şimdi 300 oldunuz.
Diyorum bizim ikizimiz de var diyor Gökhan'da.
O Sivas'ın tarafında, o Samsun tarafında.
Ama S'den tutturuyoruz işi.
He. He. Cevdet amca anahtarı alabilir miyim bir daha?
Vereyim. Alacaktın da niye getirdin?
Biraz sen kullan, biraz ben. Hep ben olmaz.
Hani bizim Porsche'yle gelmedi?
Onun misafiri gidince gelecek.
Tamam.
Gerçi Allahu alem.
Hay Allah. Hay Allah.
Ah ya hu.
Hu. Heh, kolay gelsin.
Sen- Hoş geldin ustad.
Hoş gördük. Ay maşallah.
Allah razı olsun.
Hay maşallah.
Evet.
Bak nasıl?
Adanalarımız hazır. Buyur ustad.
Bak.
Mehmet abi e, görüntüyü bozma lütfen.
Maşallah benim yiğidim.
Evet.
Görüntüyü bozuyorsun ya.
Yok şey ya bir ya buralar Yani temiz çalışın desinler seni de.
Ha tamam hadi bakalım. Evet. Tamam Allah razı olsun. Mehmet abim sen bu caminin bel gemisin, bel kemiği.
İnan ki. İnan aradık.
E, gerçekten ya.
Gerçekten beni aradım. Karıştı ortalık ya Mehmet abim.
Mehmet abim şu videoya da bir boncuk de.
Mehmet abim.
Ha bir selam çak şeye.
Şöyle bir ilahi alalım abim senden.
Ha hadi.
Kısa bir ilahi.
Aha aha ay, ya Mehmet abi.
Mehmet abi al.
Bak Erol abi de peşinden geliyor.
Çaktırdım.
Giydim beyazları, düştüm yollara.
Ha, ikisine de bir tane şuradan çaktı, iki tane. Düşmedi daha.
Mevlam nasip eyle cümle kullara.
Aklıma da bir şey gelmiyor.
Bir de aşıkların gönlünde yara.
Hay maşallah.
Ne güzeldir yara Kabe yolları. Bir de aşıkların gönlünde yara.
Allahu Ekber.
Ne güzeldir yara Kabe yolları.
Huu.
Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar. Nuru gözlerden dökülür yaşlar.
Hak.
Ulu gözlerden dökülür yaşlar. Öyle bir sevda ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Usta öbür tarafları da çek ya yeter.
Ya dur ben burada güzel bir şey yakaladım.
Ay.
Ya. Aha gel Hakan'ı çekiyor ben ya.
Ay. Hak.
Sakallara sakallara çek. Adam şimdi beni kıskanacak ya.
Yok burada bir şey yok ki boş. Aha böyle yine. Olay burada.
Gelecekler.
Aha Lütfü abi çek. Lütfü abi welcome.
Aha.
Welcome. Kim o?
Aha.
Olay bak şurada buraya çekeceğim. Şurayı burayı.
Evet.
Vay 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 vay. vay. Ha. Welcome.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Evet. Şey doldu usta.
Hay maşallah.
Nedir Cevdet Usta? Çeki bakayım. Ha sen torunu mu çekiyorsun?
Bu benim torunu çekiyor. Torunun yanında seni de çekiyorum. Nasıl Mehmet abim?
Elhamdülillah Allah razı olsun.
Hay maşallah.
Görevimizi yapıyoruz.
Evet abim.
İnşallah. Allah razı olsun.
İnşallah abim. Nasıl kirmis nasıl gidiyor hocam?
Elhamdülillah çok güzel.
Ay Mehmet abim.
Umduğumuzdan daha iyi.
Bak bak.
Yani beklentimizden daha iyi gidiyor.
Başkanın çalışmasına bak maşallahsı var. Heh.
Başka ne içecek getireyim buraya götür önce.
E, a, usta, usta istiyor. Açma onu.
Ustam kolay gelsin.
Tesbih getir.
Allah'ım ya.
Bu da benim ustam. Heh. Maşallahsı var.
Ustad.
Neyse. Bu Aa, evet.
Lütfü abi mi çek? Bir de Lütfü abi çek. Lütfü abi hoş geldin.
Tavukların başındasın bugün. Ay maşallah. Ay maşallah. Kirmisimizin son son günü çay olmaz mı ya?
Çayın var mı çayın çayın?
Sen çay iste. Heh.
Düşün.
Tavuklar da dönüyor. Evet. Bugün kirmisimizin kirmisimizin son günü bayram.
Şişleyelim bunları bir.
Neydi bu? Dönerimiz dönüyor. Kirmisimiz. Bu da benim torunum maşallah çalışıyor. Yok çok çalışkan benim torunum ya.
Aferin. Şiş getir şiş.
Ha şiş şiş ha.
Bunları şiş.
Ha. Bu da bizim YouTuber e, YouTuber hocamız. Kahvesini yudum yudum içiyor.
Selamun Aleyküm. Evet.
Aleyküm selam. Şöyle bir konuşma yapsana bize.
Konuşma Rabbim bu kermeste hizmeti geçen abilerimizin, amcalarımızın hizmetlerini kabul eylesin. Tabii ki hizmet nimettir. Hizmet kadar güzel, hizmet etmek kadar güzel bir şey yok bu dünyada, bu hayatta.
Evet.
Rabbim hizmet edenlerden ebeden razı olsun.
Amin.
Rabbim cümlemizi inşallah bu caminin altında bu mescidimizi kalkındırabilmeyi nasip eylesin. C- Mescitleri yıkı kalkınmasına vesile eylesin bizleri inşallah.
İnşallah. Amin.
Diline sağlık.
Suyu akarsa o zaman düzelir.
Nasılsın abim?
Elhamdülillah.
İyisin inşallah.
Çok şükür Allah'ım bugününe. Tavuklar şişlenecek.
Tamam.
Suyu aksın ki tavuk içi pişsin.
Aynen abim aynen.
Tavuk tüyü çek, tavuk tüyü.
Evet.
Tavuk.
Bak bak tavuklara bak. Nasıl dönüyor bak.
Bak sular akıyor bak ne güzel.
Bak. Bak bu işi biliyor ya.
Dönerde de akıyor.
Evet.
Bir de
Bir de tavukları şişti.
Daha bir saat sürer değil mi tavuk?
Pis, pişsin diye ha.
Sürer bir saat sürer.
bir de em, döner de akıyor.
Heh. Döner de akıyor bak. Dönercimiz de güzel ha. Yani gerçekten bak çekil bakayım oradan şöyle. Bak dönercimiz de ha.
Benim dönerci.
Tavuğumuz var, dönerimiz var. Evet.
Tamam.
Muhtarlıkta ikametgah almak zorunda kaldığın zaman otomatikmen senin ikametin Türkiye'ye geçiyor.
Doğru.
Çünkü muhtarlıktan.